Gerçekten milletin adamı ve bu iktidarı yıkacak tek gerçek adam sizsiniz. Allah'ın izniyle bu olacağına ben inanıyorum.
Desteğinize duanızla.
Allah'ın izniyle. Biraz önce buranın zabıta amirleri yirmi kişiyle bizim esnafın içine giriyor. Sanki biz teröristiz, sanki biz mal çalıyoruz. Yok ya şunu kaldırın. Son dakika bize veriyorlar. Biz bu kadar malı çöpe mi atacağız? Kendisinin A yüz biri BİM'i açıp satacak.
Ha şu yar, şu yarın kap, yarın kapanmayı
Onları satacak.
Kapalı, yarın kapalı.
Aynen son dakika veriyor. Ya şuraya diyor bunu kaldır.
Pazarı kapalı. Cumartesi kapalı. Üç gün.
Üç gün biz bu malımızı nasıl satacağız?
Marketler açık.
Gelmişler bizi bu kadar sıkıyorlar.
Burası kapalı. Pazarları kapalı.
Esnafı düşünmüyorlar. Kendi A yüz biri olsun, şoku olsun, BİM'i olsun. Niye onu kapatmıyorsun?
Hepsi açık.
Bu dün akşam açıklandı değil mi?
Niye bizi düşünmüyorsun?
Dün akşam gece saat on
Dün akşam.
Ya gece ya gece biz yazık günah değil mi bize?
ikide açıldı. on ikide, on ikide, on ikide.
Biz bu malı ne yapacağız?
Gece on iki. Şimdi siz Cuma günü açık diye malınızı aldınız, koydunuz.
Malı aldık.
Normal malımızı aldık. Bakın.
Dün gece birdenbire açıklandı ki Cuma kapalı.
Aynen öyle.
Kapandı gitti.
E ne olacak mal?
Resmen resmen esnafı insanlarla alay dalga
Perişan etti.
Ya takvim diye bir şey var değil mi?
konusudur bu.
Takvim.
Yani
Alacak takvim önüne diyecek ki bir hafta önce Cuma günü biz kapatacağız.
Evet. Evet. Evet.
Bitti. Herkes hesabını kitabına
Salı
çok özür dilerim
göre yapsın.
günü açılır.
başkanım.
Çarşamba açılır.
Sen bir devletin liderisin. Bilmem on beş iki bin yirmi üç kaç bin yene sene sonrasını düşünüyorsun da üç gün sonrasını niye düşünmüyorsun?
Onu artık düşünemiyorlar ki ya.
Sen niye düşünmüyorsun o zaman?
Onu artık